Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve fanından yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel'in kamera arkasından gelen yeni görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.